Tüylerimiz neden birdenbire diken diken olur hiç düşündün mü? Bu sadece bir üşüme belirtisi mi? Yoksa daha derin bir anlamı mı var? Aslında bu, vücudumuzun hem soğuğa hem de ani korkuya karşı verdiği otomatik bir tepkidir. Yani istem dışı gerçekleşen bir refleks. Peki ama neden korkunca da tüylerimiz kabarır? Çünkü beynimiz o an bir tehdit algılar, tehlikeye karşı vücudu hazırlamak ister. İşte tam burada evrim devreye giriyor. İlkel atalarımız için tüylerin kabarması, onları olduğundan daha büyük ve tehditkar göstermek için kullanılıyordu. Hayvanlarda da bu savunma mekanizmasını görebilirsin. Bir kedi korkunca nasıl kabarırsa, bizdeki karşılığı da budur. Yani tüylerin diken diken olması aslında binlerce yıl önceden gelen bir hayatta kalma stratejisidir. Vücudumuz hala bu eski refleksleri taşır. Bu basit gibi görünen tepki, geçmişten günümüze uzanan ilginç bir hayatta kalma hikayesi anlatıyor.